27. mektubun 3. kısmı ve 3. zeylin nihayetidir. 2. Sabri ve 2. Hüsrev ve 1. Ali'nin fıkrasıdır. Ey yüce Üstad! Cenab-ı Erhamür Rahimîne çok şükürler ki size o muazzam Kitab-ı Mübin'in hazine-i hakaikinin miftahını rahmetiyle ihsan buyurmuş. O hakaik-i azime ki bütün dünya halkının eşeddi ihtiyaç ve atş ile sabırsızlıkla mütereddit, mütehayyir, acaba bir âb-ı hayat bulacak mıyız diye bir haletteyken o mahfuz ve mestur zemzeme-i azimenin musluklarını açarak her meşrep ehlinin müracaatlarında içirilmemek kabil olmayan bir tarzda cüz'i külli hatta pek ami olanlar bile bir damla ile hararetini kestirecek derecede vazife-i âliyenizde münteşir, tekellüfsüz, tasannusuz, çok cihetlerle kanaat-ı kamili ile şahit olabildiğimiz bu vazife ile muvazzaf ve ancak ilmi bi-nihayeden leman eden arş-ı hüdaya nazar ile aleme rahmete vesile olduğunuz hengamda ne diyebilmek mümkün ve ne cesaret. Hem bütün mümkinatla alakadar o muhit ve ehas-ı havassın bile tam faik derecesinde mahsedebilmesi bence bait diyebileceğim seraser nur olan eserlere fakir gibi her hususta nısıf değil, hiçin hiçi olanların bu hususta mütalaa değil, elime kalem alıp o mübarek fikri âlinin içine müşevveş fikrimi karıştırmaktan korkuyorum ve cesaret edemiyorum. Gayi maksat olan yalnız üstadım, her hususta muvaffakiyete kısa nazarımla bakıyorum. Muvaffakiyetler neticesi bizim için bir eyyam-ı mübareke uzaktan uzağa görünüyor. İnşallah o yevmi mev'udu duanız himmetiyle göreceğiz ve biz görmezsek fütuhat-ı azimeye nail olan eserleriniz pek bala bir mevkide kahramanane müşahede edecekleri şüphesizdir. Cenab-ı Hak sizden ebedi razı olsun, duayı aciziyeden başka bir mütalaa dermeyan edemeyeceğimden o hususu fikri âli, kalbi safi kardeşlerime havale edip el ve eteklerinize yüzlerim sürerek kırık dökük sözlerimden affınızı dilerim. Üstadım, bu üçüncü nükte-i kenziyeyi mütalaa ettim. Sure-i Alak-ı Mübareğin hurufatının ima ettiği sırlar karşısında hayretimden gayri ihtiyari Allah Allah lafz-ı celali ağzımdan çıkmakla öz ve gözlerim hazin hazin yaşarıyordu ve şöyle düşünüyordum. Evet, nasıl ki kainatın her zerresi Halık-ı kainata şehadet ve gülümseyerek haber veriyorlar, öyle de Kainatın haritası olan Kur'an-ı Hakîm'in vücudunu teşkil eden harfleri de hadisat-ı kevniyenin mazi, hal ve müstakbeline lisan-ı halleriyle şehadet edecekleri bedihidir diyorum. Bu düşüncemin izahını nihayetteki ihtarında buldum. Elhamdülillah dedim. Hele mübarek Sure-i Rahman, şu zamanın efkâr-ı batıla ve firavun meşrep kafalara yıldırım misal saika ile pek sarih bir surette her işi Rahmanur Rahim'in diye ispat ve 31 defa bir cümle tekrar ile çörçöpten ibaret olan tabiyyun ve maddiyun tahassüngahlarını o kutsi harflerinin remziyle zir-ü zeber ediyor. Zaten üstadım çok yerlerde beyan buyurduğunuz gibi bu kainat kitabını açan Kadir-i Zülcelal ve Hakim-i Zülkemal o kitabı kapayıncaya kadar o kitabın sayfa, satır, harf ve noktalarını hakkıyla izah edecek ve hikmetini gösterecek bir müfessir, bir muarrifini ve o muarrifin veresi hakikisini rahmeti muktezasıyla eksik etmeyecek. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Evet üstadım, şahidim ki çok yorgunsunuz ve yoruluyorsunuz. Fakat o vazifenin kutsiyeti yorgunluğa değil, her şeye tercih edileceğini buyuruyorsunuz. Madem şu zamanda iki mühim cereyan-ı azimenin birisinin kumandasını Cenab-ı Hak size tahmil etmiş oluyor ki, bütün dünya Kur'an'ın beyan ve esrarından manen sizi dinliyor, İnşallah her vakit dinleyecek. Bu manevi muharebe zamanında netice muharebe yalnız insanların izmihlaline değil, belki bütün mevcudatın neticeyi tahribini taşıyan ve istimal eden muharriplerledir. Öyleyse siz yalnız bize değil, ilâ yevmil kıyam, baki kalacak Müslüman yavrularının yaralanmaması için zırh ve bir endahta dünyayı sarsan, güruh-u hazeleyi boğucu dumanlar içinde bırakan Kur'an-ı Hakîm'in son sistem malzeme mübarekelerini icada vesilesiniz. Var ol ey sevgili üstadım. Hemen Rabbim yorgunluğunuza bedel 1000 ehli gaza sevabı ihsan buyursun. Amin. Affınıza mağruren şunu diyeceğim ki, madem manevi cihat zamanıdır, muvazzaf askeriz ve askerlikten lezzet aldığımızı söylüyoruz, düşman hem dessas hem suri kuvvetlicedir. Kılınç hasma göre çekilir düsturuyla sizin telaşsız ve aramsız sayeniz göz önünde iken cephemize hile tuzağı addedilen hubbucah ve sermaye dünya gibi çok cazibedar şeylerle bizi aldattıklarını bilmeliyiz. Ve cepheyi bırakıp afil şeylere aldanıp çok mübarek ve mukaddes şeylerin ayak altında kalmasına sebebiyet vermemek için ancak ve ancak Cenab-ı Kibriya'nın azamet ve kudretinden ve şumullu rahmetinden ve Şah-ı Levlak'in himmet-i âmmesinden ve zat-ı üstadanelerinin makbul ediyelerinden gece ve gündüz hissemend olmamızı niyaz ediyorum ve böyle imanım var ve her dakika aramsız bekliyorum. Hafız Ali rahmetullahi aleyh. Hulusi Bey'in bir fıkrasıdır. 29. mektubun 7. kısmı 1. Şairi İslamiye'nin tağyirine asla razı olmayan ve tahammül edemeyerek kulaklarını tıkayanların kanaatlerindeki isabete kat'î bir hüccet. 2. Tevilkârane zahiri muvafakat gösteriyorum iddiasında bulunanları birinci zümreyi ilhak ettirecek müessir bir kuvvet. 3. Ulema ussu ahzabına şedid bir tokat. 4. Muhtelif nam ve vesilelerle, dinsizlik gayesiyle bid'alar çıkaranlara kahir bir darbe-i kudret ve tavk-ı lanet. 5. 5. ve 6. işaretler, ıslahı alemin bizzat Hazreti Mehdi'nin zuhuruna vabeste olduğuna kanaat eden zümreden, bu zat-ı âlişanın dahi bu emirde muktedir olmasında şüphe duyanların bu vehimlerini bertaraf edecek, itimatlarını temin edecek gayet kuvvetli güneş gibi bir hakikat. 6. 7. işaret, bu asrın en makul mücahedesinin nasıl yapılmak iktiza ettiğine delalet eden mahz-ı hikmet gibi hassaları camidir. Aciz kardeşinizin bu kısa vasfı da elbette aczine şehadet eder. Yoksa bu hakaiki layıkıyla vasfeylemek bu biçarenin haddi değildir. Dünyevi meşgalem, hususi işlerimiz ve pederime yardım gibi mecburi ahval ve duygular, evvel ve ahir arz ettiğim gibi hizmet-i Kur'aniye'deki vazifeme çok mani oluyor. Ne yapayım? Elhamdülillahi ala külli hal diyorum. Duanıza çok muhtacım ve muhtacız. Biz her vakit sevgili üstadımıza duada bulunuyoruz. Hulusi. Sabri'nin fıkrasıdır. Üstad-ı Ekrem'im Efendim Hazretleri, ekalli 40 seneden beri hakikat aleminde nurlar saçan nurani, kutsi, feyizli sözlerin kâffesi, bütün safatında tarikat ve seyr-i sülûka ait pencereleri küşad ile müştaklara temaşa ve berki hatıf misal, tealev eyyühel ihvan nidai beliyi ile davet etmekteyken, dürbini bir nazara malik olanlar pek aşikare görüp ve dinleyip iltica etmekte iseler de, bu abd-i pürkusur, o nurlarla omuz omuza yürüyen, tarikatın ne demek olduğunu matla-i şems-i ve menba fevzi necat olan 29. mektubun 9 levha-i saadeti cami 9. nüktesini okuduktan sonra ala kadril istitaa öğrendim. Nihayetsiz füyuzat ve hadsiz ezvak-ı mütenevviayı havi olduğunu bir kat daha tasdik ettim. Elhamdülillah. Şu nüktede nura muhtaç kalbime la yuat nurlar bahşedildi. Kalbimin hissedip lisanımın ifadeye muktedir olamadığı deryayı hakikate dalarak şu eseri giran bahanın şayan-ı mennü şükran olduğunu arz ve mabadinin tevali ve temadisini canı yürekten talep ve temenni etmekteyken işte tetimmesi olan 3 telvihte ihsan buyuruldu. Bu hatime kısmı vartalardan kurtulmak çaresini gösteren irşat ve ikazlarıyla cidden bir levha-i saadet ve baisi hayat-ı müceddet olmuştur. Acaba her an en az binbir nevi semeri saadet ile tegatti etmekten kaçan ve o caddi-i kübraya asla layık olmayan iftira ve isnadat perdelerini görüp şu meşaleyi adimül misali söndürmek, zulümat ve dalalet vadilerine yol açmak isteyen bakar körlere ne demeli? Nazirsiz şuleleriyle asr-ı hazırı ihya ve tenvir ve istikbalin krokisini bihakkın tanzim ve tahkim eden nurlar ilelebet payidar olsun. Dilerim Bari Teala Hazretlerinden ki şu asar-ı pür nurun bütün ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tamimine muvaffakiyet ve müyesseriyet ihsan buyursun. Amin. Sabri. Hüsrev'in fıkrasıdır. Sevgili üstadım efendim, Kenzül Arş duasının feyzinden gelen bir nükte-i Kur'aniye'de yanlışlığın tarafımızdan nasıl karşılandığını sual eden ve hatasının esbabını bize izah eden sevimli mektubunuzu aldım. Bu kısmı Sure-i Kevser'in latif ve yüksek tevafukatını gösteren 6. remizle ve bir de büyük bir fatihten daha büyük olan tarikata ait kısımla beraber okudum. Bu hafta sevincim ve şevkim pek ziyadeydi. Bir taraftan senelerden beri tab edilmesi ve alemi İslam'a neşredilmesi için istinsah edilen o kıymetdar mahzeni hakayık emin vadilere gönderiliyordu. Diğer taraftan şu baharın cazibedar güzelliğinden pek çok yüksek bir nuraniyetle karşımıza çıkan 29. mektubun her bir kısmının verdiği zevk-i manevi içerisinde yaşıyorduk. Kenzül Arş duasının feyzinden gelen ikinci bir nükteyi Kur'aniyeyi mektubunuz gelmeden evvel arkadaşlarla birlikte tekrar okuduk. Tetkik gayesi hiçbirimizde olmadığı için 10 dakika içerisinde yazılan bu kısmın nurani şuleleri arasında kaldık. Okurken ağzımızdan arada sırada çıkan sadayı hayret ve taaccübden başka bir şey işitilmiyor ve yüzümüzden akan beşaşet duyduğumuz manevi zevki tarife kafi geliyordu. Sevgili üstadım, her bir risale aramızda pek büyük bir sevinçle karşılandığı ve hayretle okunduğu ve layık olduğu şekilde hürmet gördüğü için her nasılsa vaki olan hatam hakkındaki mektubunuzu aldığım vakit, kıymetdar üstadım bu hali bize ihtar etmeseydiniz, biz hiçbir vakit böyle şeyle meşgul olmayacaktık ve yanlış var diyenlere karşı da hak dava edeceğimizde hiç tereddüt etmeyecektik. Sure-i Kevser'in ve 8. Remz'in tevafukat-ı hurufiyeleri üzerinde birer birer tetkikatta bulunmuş ve hiçbirinde noksan bulamamıştık. Esasen bu tetkikatımız noksan aramak gayesiyle değil, belki tevsi malumat ve bir de manevi gıdamızı almak için vuku buluyordu. Bu akşam fakirhanede Refet, Lütfü, Rüştü Efendi kardeşlerimle oturmuş bu hususta tekrar konuşmuştuk. Hepimiz diyorduk, üstadımız bize söylemekte hiçbir şeyden çekinmediğini biliyoruz. İşte bu hal bize kafidir. Şimdiye kadar da böyle bir şey vuku bulmuş değildir. Bu hususta en büyük şahit, bu risaleler ilmi kendilerine isnat eden zatların ellerinde gezdiği halde onları da tasdike mecbur etmiştir. İşte sevgili üstadım, bu hadisat dimağımızı daha ziyade takviye etmiş bulunuyor ve bizi size daha ziyade rapt ediyor. Her hususta bizi himaye ve vikaye etmekte olduğunuza kafi ve daha kat'i bir bürhan yerine geçmiş bulunuyor. Sevgili üstadım, bu hafta hattı destinizle pek çok zahmet çekerek bin müşkülat içerisinde yazdığınız bütün Kur'an'daki tevafukatı gösterir bir nükteyi daha aldım. Bundan başka bu nükte gibi umumi olup yalnız tarzları ayrı olmak üzere iki tevafukat listesi daha yazılacağı işar buyuruluyor. Onları da sabırsızlıkla bekliyoruz ve yorgunluğunuzu hatırladıkça yüreklerimiz sızlıyor. Cenab-ı Hak sizlere layık bir tarzda hayrı kesir ihsan eylesin. Amin. Hüsrev. Hüsrev'in fıkrasıdır. Sevgili üstadım muhterem efendim, Kur'an-ı Kerim'in ayat ve kelimat ve hurufatında görünen ihtilaf bertaraf edilmek üzere yeniden hakiki ve esaslı bir surette ayat ve kelimat ve hurufatın tespit edileceği hakkındaki işar-ı fazılaneleri cidden şayan-ı tebşirdir. Bu ve bu gibi ahval bizi üstadımızın ulvi ve umumi olan vazifesinde her vakit için Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyet talebinde bulunmakla sevk ediyor. Bilhassa kardeşimiz Hacı Nuh Bey'e yazılan mektup sureti ve buna mümasil diğer mektubat bizim hayatımızı değiştirmiş ve müstakbeldeki hayatımıza nurlar serptiği gibi bugünkü insanlığın giriftar olduğu riyakarlık, tabasbus ve temelluk ve emsali gibi pek çok ahlak-ı rezileden kurtarmış ve her birerlerinin yerlerine de ahlak-ı hasene fidanları gars ederek birer şecere-i aliye ve nafizenin vücuda gelmesine sebebiyet vermiştir. Hatta o kadar diyebilirim ki bugünkü beşeriyetin duygularından bambaşka bir hayata sevk etmiş ve her an Halık'ımız bizden ne suretle razı olacak ve bugün ne gibi bir sayile sayfi hayatımı kapatacağım? Acaba Ümmeti bulunduğumuz o sevgili Peygamberi Zişan aleyhissalatü vesselam Efendimizin dalalet yolunu tutan veyahut dalalete gidenlerin arkalarından giden ümmetlerini ne suretle tariki hidayete getirmek için sayetsek hoşnudiyeti Peygamberiyi aleyhissalatü vesselam celbedebiliriz. Duyguları ve mefkureleriyle yaşatmaktadır. Kıymetdar üstadlarına her hatfede ittiba seven o talebelerinizin ruhlarında üstadlarının en güzel fıkrası olan Kur'an-ı Azimüşşan'a feda olan bu baş başka yere eğilmeyecek sözü hayatımızda en güzel ve en büyük bir miftah ve bir düstur olmuştur. İşte bu hayatta bu zevkle yaşadığımız için bu vadideki korku denilen mevhum kuvvet talebelerinizin hak uğrunda gösterdikleri cesaretten korkmaktadır. Rıza ilahi uğrunda her gelecek hale memnuniyetle göğüs germeyi, üstadlarının halinden her gün ve her an ders alan talebelerinize ve kardeşlerime hayırlı muvaffakiyetler ve saadetler temenni ederken sevgili üstadım size de layık olduğunuzdan daha güzel bir şekilde ve daha elyak bir tarzda eltaf-ı sübhaniyeye nailiyetiniz için dua eder ve damenlerinizi kemal-i hürmet ve tazimle öperim Efendim Hazretleri. Hüsrev. Nasuhizade Şeyh Mehmet Efendi'nin fıkrasıdır. Bülbül-ü Bayistan-ı Kur'an Üstad-ı Ekrem'im Efendim Hazretleri, Mürşid-i Ekmel Şeyhim Hacı Rahmi Sultan Hazretleri seferberliğin ikinci senesinde irtihali dar-ı beka buyurdular. Burdur'u teşrifinizden bir ay evvel merhum Rahmi Sultan'la beraber bir cami-i şerifte birkaç cemaatle bulunmaktayken sükût-ı hali murakabeye varıldı. Bazı veliler ruhani teşrif buyurdular. Nihayette siz üstadım teşrif buyurdunuz. Bir cezbi Rahman zuhuruyla uyandım, kendime geldim. Bir ay sonra Burdur'u teşrifle bazı yevm sohbeti irfaniyenizde bulunup ruhlarımıza gıda bahşolundu. Şu tuluatımı arza ictisar ediyorum. Halkayı hakikatte devrandadır ol mübarek üstad. Kavuşturdular ruhunu ervah-ı enbiyayı anın, mesti müstarak olup hayrettedir ol mübarek üstad. Mübarek Kur'an'ın dellalısın dediler ana. Sözleri candır, onu tutmayan ruhsuzdur heman. Bütün söylediği nuru hikmettir anın. Miracı ruhanide devrandadır ol mübarek üstad. Kalbim içre feyz-i nurun görmüşem heman. İçi ummanı vahdette, dışı sahra-i kesrette görünür üstad. Dünyada, uhrada refik olalım ana, umarım Mevlam ihsan eder biz aciz kullarına. Nasuhizade Mehmet söyledi hemen bu sırları, hazine-i Kur'an'ın bir miftahıdır Hazreti Üstad. Nasuhizade Şeyh Mehmet.